Warren Buffett, otuz Ağustos bin dokuz yüz otuzda Omaha, Nebraska'da doğdu ve küçük yaşlardan itibaren iş dünyasına ilgi göstermeye başladı. Henüz on bir yaşında ilk hisse senedi yatırımını yaparak finans dünyasına adım attı. Çocukluk yıllarında gazete dağıtmak gibi küçük işler yaparak kazandığı parayı biriktirdi ve yatırım yapmaya yöneldi. Üniversite eğitimini Nebraska Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra, Columbia Üniversitesi'nde ünlü ekonomist Benjamin Graham ile tanıştı ve onun derslerinden büyük ölçüde etkilendi. Buffett, Graham'ın değer yatırımı yaklaşımını benimseyerek, düşük fiyatlı ancak potansiyeli yüksek şirketlere yatırım yapma konusunda uzmanlaştı. bin dokuz yüz altmışlarda Berkshire Hathaway adlı tekstil şirketini devraldı ve onu dünyanın en büyük yatırım şirketlerinden biri haline getirdi. Uzun vadeli düşünme, sabır ve değer odaklı yaklaşımıyla servetini büyüttü. Apple, Coca-Cola ve American Express gibi dev şirketlerdeki yatırımlarıyla dikkat çekti. Warren Buffett, servetinin büyük kısmını hayır işlerine bağışlama sözü vererek dikkat çeken bir hayırseverdir. Mütevazı yaşam tarzıyla da tanınan Buffett, halen Omaha'daki mütevazı evinde yaşamaya devam etmektedir. Günümüzde, dünya çapında yatırım dünyasının en etkili isimlerinden biri olarak anılmaktadır.